Günaydın efendim. Hoş geldiniz canım arkadaşlarım. Prim YouTube'uma. Ee, sadece anı biriktirmek için açtığım YouTube'uma. Bugün yirmi dokuz Ekim'e katılacağız. Hayır, yirmi dokuz Ekim değil. Hayır, yirmi dokuz Ekim. <laughs> Cumhuriyet Bayramı'na katılacağız. Ben de Koradayım. Şimdi onun için hazırlanıyorum. Saçımı yaptım. Ama önünü açacağım. Şu an makyaj yapacağım için topladım. Benimdendir. Geç kaldım yine. Ondan sonra saçımı yaptım, makyajımı yaptık, hemen çıktık. Bu da Zehra Nur, Zehra Nur da var. Bırakmıyor peşimi yani, ben nereye o da oraya geliyor. Okula girdim. Şimdi Beren'i görüyorum. Tek biz mi varız?
Ay, bir de şey Zeynep de bizle.
Şimdi sınıfa geçelim.
Şimdi
Şarkı söyleme, telif atıyor ya.
Pardon.
Aa yok.
Zeynep tuvalette
He tamam, ben de onu burada bekliyorum. Diyorum ki aha yok.
Burada.
Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba.
Vlog mu çekiyor?
Evet.
Beş, ay pardon.
Şarkı söylemiyorum. Hadi bize okulu göster.
Ben mi göstereyim? Beni mi çekiyorsun?
Sen göster. Seni çekiyorum şu an.
Geliyor.
Oo, burayı kim yaptı?
Burası giriş. Biz yaptık.
Beren, hepimiz yaptık.
Biz yaptık. Biz yaptık dedim ya.
Zeynep, Zeynep sen buraya...
Ben yapmadım.
Ha, Zeynep'in buraya katkısı ne? Yok.
Yok. <laughs>
Aa! Ben şok şu an. Genelde Zeynep abi resimde her şeyi falan Zeynep'e veriyorlar.
Ben biz yaptık. Hatta şu resimlerin hepsini ben çizdim. Şaka, ben çizmedim ama e, katkım olmuştur illaki.
Abartma deyince. Bunu da üç senedir döndürüp döndürüp koyuyorlar.
İllaki katkım olmuştur. Buradaki hiçbir şey ben çizmemişim.
Ee, biz burada düğün bağladık bunların.
Sadece iki üç tane düğüm yaptım. Onun için hiçbir şey yapmadım.
Ben de aynı, ben de aynı.
O kadar.
E bize hoca almadı ki.
Kanka.
Şimdi şarkı söyleyeceğiz. Şimdi arkadayız ve şey bekliyoruz. Ne bekliyoruz Beren?
Ne bekliyoruz? Parmak basmak.
Parmak basacağız, evet. Ee, biz gösterimizi yaptık. Onu da araya falan koyarım bir yere yani, görürsünüz.
İzle yap. Çok güzel yaptık.
Bak bak kaçak izliyoruz.
Çok güzel yaptık.
Evet, çok güzel yaptık galiba. Parmak falan bastık, sonunda işimiz bitti. Beren nereye? Kızın her şeyde bir fikri var, artık kriz geçireceğim. Ya bir de bağırarak söylüyor ya.
Ama ne yapayım? Demek ki akıllı fikirlerim var.
Benim de ağzından çekiyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz burada? Ne yaptın lan?
Böyle yaptık.
Ben yasakladım Beren'e öyle yapmasını. Ee, burada Elif yürüyecek. Hüsro şarkı söyleyecek. Altan da yürüyecek. Ee, Nazlı da yürüyecek. Bizim okul yürüyecek. Ben, biz de izlemeye geldik.
Biz de okul korosundaydık. Yoksa biz de yürüdük ya.
Ee, evet. Biz de okulun korosundaydık. Yoksa biz de yürüdük. Ee, size ortamı göstereyim bir dakika.
Söyle Beren, ne diyecektin?
Ben on Kasım için daha heyecanlıyım çünkü kapalı alanda yapılacak, biz daha güzel söyleyeceğiz. Bağırarak söyleyeceğiz.
Evet, Fikrimin İnce Gülü söyleyeceğiz. Evet.
Gözüm acıdı ama.
Anladım. <laughs> Ekranda gözyaşım var. Elifler şu an sahnede, ben Elif'i görünce ağlamaya başladım. Çünkü o kadar mutlu oldum ki. Bakın bu Elif. Şurada, şurada bekle. Şu Elif. Şurada da Hüso var. Mehter Marşı'na o kadar bayılıyorum ki. Mehter Marşı değil, davullara bayılıyorum ya. Çok iyi.
Neden gelecek şimdi?
Ha, bakalım dur. Ben o kadar o kadar açtım, o kadar uykusuzum ki ben vlog çekme, çektiğimi unutmuşum. Şimdi Elif'leyiz arkadaşlar. Ee, onun gösterisi vardı. Ağlamıştım hani. O, onu videoya çektim. Ama ağladığımı çektim, çektiğimi hatırlamıyorum.
Aa, iyi yapmışsın öyle.
Ee, ondan sonra işte şimdi de ben karnımı doyurmaya geldim. Elif'le karnımı doyuruyoruz. Şimdi uykum var. Tek eksiğim uykum yani.
Bir de bayrak taşıdım. Ecrin'e şarkı söyledim. Sonra da Mister D'ye gireceğiz.
Evet. Ben de kor koron vardı. Onu da çektim. Koroyu da çektim.
Bunun altı böyleli.
Migros'tayız. Oyuncak bakıyoruz. Bandı takımı gördük az önce. Çok güzeldi ve şarkılarını ben söyledim onların bayağı. Şimdi de oyuncak bakıyoruz. Asla alamayacağımız oyuncaklara. Ve benim favorim aslında bu. Bunu çok beğendim ama bu da çok güzel.
Benimki net bu.
Ama ben bunu beğendim. Ben pembeyi aslında daha çok seviyorum ama bunun gözlerine bayıldım. Simli simli ya.
Böyle.
Ee, ben uykusuzluktan öleceğim. Elif'le e, eve gitmeye çalışıyoruz. Otobüs gelirse gideceğiz yani. Gezdik. Yorgunum. Zaten uykumu alamadım. Ama karnım doydu çok şükür elhamdülillah.
Babamla konuşuyorum sanıyorum deminden beri.
Video çekiyorum. Hadi bye. Ay mahalleye geldim ama bir uykum var. Bir uykum var. Anlatamam size. Ve hani ben bir ara vlog çektiğimi full unutmuşum. Biz çiğ köfteciye gittik falan. Onları çekmedim. Ee, duruları falan çekmedim. Ee, unutmuşum, yapacak bir şey yok. Çok da uykum var. O saatlerde bir de karnım aç. Hani hiçbir şey düşünemiyorum. Tek düşündüğüm sadece yemek. <laughs> Ekmek yani. O yüzden e, unutmuşum çekmeyi. Şimdi de eve vardım artık, gireceğim. Büyük ihtimal uyuyacağım. Başka da bir şey çekmeyeceğim.
Ee, akşam kalkarsam onu çekerim. Ne çekeceğim? Uykudan uyandım. Ay çok şükür uykumu aldım. <laughs> Çok mutluyum. Ee, kapanış yapacağım artık. Yürüyüşler vardı dışarıda. Ee, ama ve lakin yetişemedik. Yani ben uyudum. Ve ailemle birazcık gezmek çıkartınca böyle bir işler olmadı. Ama olsun. Bugünkü gösterilere katıldım. Orada hevesim kalmadı. Bayramı kutladık. Ee, bugünüm de böyleydi. Şimdi görüşürüz. Bye bye arkadaşlarım.